Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ikinci 4 kişilik oyunumuzu oynayacağız. Şu an yaşımızı ayarlayalım. Yaşım 10 dedim ben. 9 benim yaşım ama ben yine de 10 yapayım. Ne olur ne olmaz. Hadi. Yürü git. <laughs> Of. 60 dur kaç? Oo, 99'a kadar varmış ya en son. 60'a kadar zannediyorum. 9 hadi. Bir tık geriye aldık. Oynatmak. Sıcıkman okuyamadım. <laughs> Hemen ben karakterleri gireceğim. Karakterlere bakacağım. Burada en sevdiğim karakter mavi. Sarı da seviyorum. 2000'e ben şunu alayım. Sarıyı. Sarıyı çok severim. Hi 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 ha. Sarıya şöyle güzel bir araba alalım. Seçelim.
Da iki kişi tadı çıkmıyor ki. Ne haber beyler?
Reklama girdik.
Kanka hoş geldin. Zaten iki kişiyle tadı çıkmıyor. Gel onu
Reklama girdik. Bu reklamı lütfen görmezden gelin. Neyse hadi biz oyunumuza devam. Neyse biz hadi hemen girelim başlayalım. Yani buna benzer bir şey var. Farklı yapalım. Bir kişi gitti diyecektim ya. Gitmemiş. Sarı gidecek, sarı gidecek. Sarı. Ama ben kazandım yine de. Ha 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 ha. Menüye gideceğiz. Bak kupaya başlıyoruz. Bir kişi. Şuna bak. 5. Seçiyoruz. Hepsini merak etme. Galatasaray çikolata. Galatasaray çikolata olmasını ne alacağım? Galatasaray olmasını bilmiyorum. Birazdan Galatasaray izlemesi.
Kırmızısı gitti. Abi reklam gelmesin ya. Reklam hep videolarımı batırıyor. Diğer videomda gelmedi de bunda çok geliyor. Vallahi tebrikler diyeceğim. Başka ne diyeceğim ki? Aa şey dedi doğru ya. <laughs> Ne yapıyor ya? Oo. <laughs> Bas bas bas. <laughs> Ya bunlar en sonunda sondan birinci olur bunlar ya. <laughs> Hadi ya bekleyeyim sizi. Teknelerimiz niye yamuldu lan? İyi bari bir puan alalım da. Oo. 5 5 mi? Hop Allah. Geç olmamız gerekiyor ki. Hiç gerek. Benim kaptım. Yes yes yes. Yes. Na hayalimdeki dolaplar çıktı la. Ne aldım? 90 aldım. Oo, sarı şey bayağı az. 8 oldum. Ha. He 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 he. Hadi sen sarı hareket yap. Dans etti. Ne bitmedi. Bu ne? Ben buraya yaklaşma. Ha değmedi. Ha. He. Abi niye patlıyorum ben? Aa değmedim. Abi. Ana bombalar varmış, ondan patlıyordu. Ya tüh ya. Anlamadım ki. Ya bayağı zor bir oyun. 8'de kaldım abi, geçecek. Geçemedi. <laughs> Aa, kütüphanenin üstüne binmişiz ya. Aa kendinkileri yiyeceğim. Kırmızı. Evet bu ne? Anlamadım ki. Aa bu ne ya? Of.
Sağ
Da iki kişi tadı çıkmıyor ki.
Ne haber beyler?
Kanka hoş geldin. Zaten iki kişiyle tadı çıkmıyordu. Gel onu oynayalım.
Kanka hangi devirdesiniz ya? Kartlarla oyun oynamak mı kaldı?
Ne yapalım abi? Başka nasıl oynayacağız?
Kanka top indirip oradan oynasanıza.
Tüh. Neyse sağlık olacak. Geçti. Demiştim. İnşallah sondur. Sondur demişim. Son değil. Abi ya. Son bir tur daha girelim. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Hangi tur en çok merak edilebilen şu hayal kovalamaca gibi. Bilen varsa hayal kovalamacayı. Aa, şu çok iyi, şu çok iyi. <laughs> Çok kolay oldu. Tekrardan oynayalım. Videomuz burada 8 arkadaşlar. Oo, ne oluyor ya? Ya abi.
Da iki kişi tadı çıkmıyor ki.
Ne haber beyler?
Peşimden götürüyor.
Kanka hoş geldin. Zaten iki kişiyle tadı çıkmıyordu. Gel onu oynayalım.
Kanka hangi devirdesiniz ya? Kartlarla oyun oynamak mı kaldı?
Ne yapalım abi? Başka nasıl oynayacağız?
Kanka top indirip oradan
Topladığımız ya, başlatmayın. Biz burada video çekiyoruz ya. Tekrar oynayalım. Benim sinirim bozdu. Şimdi oh canıma değsin. Yeşille yeşille. İyi kaçıyorum. Bana çarpacak. Hayır, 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 yeşiller patlıyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Herkese görüşürüz. Selamlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Kanalımı yeni açtım çünkü. İleriki videolarımda like istemeyeceğim ama bu videolarımda şu an like atmanız gerekiyor.